Ben büyüyünce trafik polisi olacağım. Şapkamı takıp, düdüğümü çalıp, yayalara yolları açacağım. Kim hatta kim hata yaparsa, kurallara uymazsa onlara ceza yazacağım.
Aferin, bravo.
Bir tane daha soracağım.
Hı, hadi. <laughs> Hadi söyle.
Hangisini düşünüyorum?
Yerden bitmeyen cüceyi söyle.
Cüce değil, fare.
Aa, pardon, özür dilerim.
Peki yani peki.
Miki hadi.
Böyle yap.
Heh.
Böyle.
Evet hadi başla.
Ben yerden bit ve mum bacaklı Miki bunu uzun. Ay lülü.
Dik kulaklı.
Ceviz adamı söyleyeyim.
Heh, dik. Aa, çok güzel şarkı. Ben onu seviyorum. Onu söyle. Hadi.
Onu söylemeyeceğim ben. Ceviz adamı söyleyeyim.
Peki hadi söyle.
Şip. Bir, iki, üç. Kan ben bir bak. Şip şap şop. Kanı kanı davul. Güm güm güm. Ay, çok komik şarkı değil mi?
Evet çok komik.
<laughs> Şap şap diyorsun. Buyursun kamerada değil mi?
Hadi
Şip şap şop. Kanı kanı davul dum güm güm güm.
el salla. Kapatıyorum.
Ay bir de bitmedi ki. Bunu uzun lü lü lü. Şip şap ceviz adam şip şap şop.
Bitti mi?
Hı hı.
Bravo. Hadi el salla.